YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar 13K RP'lik kutu açacağız. Bakalım küre açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Ben de merak ediyorum ve bu arada Twitch'te yayındayız. Onların da size gördüğünüz gibi selam var. Onları da bütün videoyu izleyeceksiniz. Neler yazıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Biz de Twitch'te yayındayız bu arada. Hepinizi de bekliyoruz. Twitch slash Berkay Berkusadesi'ne ekranda çıkacak zaten. E açıklamada da linki var arkadaşlar. Şimdi 13 KRP'lik kutu alıyorum öncelikle. Bakalım kaç tane kutu alabiliyoruz? 25 tane 50 tane direkt. 12.500'e 50 tane kutu aldım. Üstüne e, 500 LP'lik e iki 2 tane alacağım. 2 tane alacağım şimdi. Bir tane de buradan aldım. Bir tane de buradan aldım. Hop. Güzel. 50 e, Arkadaşlar e, 52 tane kutu açacağız. Ve çantası da var. Bu çantadan ne çıkıyor? Merak ediyorum. Bu çantayı en son mu açalım? En son açalım, heyecan olsun değil mi? 52 tane artı özel çantaya açıyoruz. Heyecan durup da başlıyorum. Alttan da müziği veriyorum. Devam. Şarkı sesi nasıl bakalım? Biraz arttıralım. Evet arkadaşlar, alttan da hafifçe şarkımızı verdik. İlk kostüm 10 tane açalım, 10 tane. Başladık, başladık. Hop! İlk kostüm Atlantis Çok beğenmedim, ikinci. Oğlum bu ne? Balık sponsor oldu galiba. Balık sponsor oldu galiba. Kutup Savcısı Fizz. SSV Rengar of, oğlum ne bunlar ya? Ne iş ne iş ne E güzel güzel. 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 İtfaiyeci Tristan oynanır. Tristan en iyi kostümlerinden. Devam. Hop. Pijamalı muhafız Miss Fortune. Bence oy oy güzel güzel. Devam. Hop. Uzayse oy güzel bak bu da Solo oynuyorsanız en iyi kostüm bak iki en iyi kostümlerden çıkartıyoruz ha iki en iyilerden çıkartıyoruz hop o işte bak bak bizim şu an kitle eridi bu videoya bak buna eridi bizim kitle bu arada şu an şarkıyı kapattım Batu sen ekle ben yemin ederim sıkıldım arkadaş şarkıdan. bizim kitle ee, bu kostüme eridi devam Allah kostüm çıkmazsa çıkmaz Uzay serüveni kar mı? Oy oğlum neler çıkıyor bu kapsül neymiş? Oğlum çok iyi. Oy bu da güzel bu da güzel. Devam. Tak. Aa bu, bu kötü bu kötü abi. Bu kötü bu kötü bu kötü bu kötü. Bu kötü. Devam. O kelle avcısı. Oğlum hep hep mavi şeyli kostüm çıkıyor kristal. Devam. Son olarak arkadaşlar cevher. Oo cevherimizi de cebimize attık. Bu arada arkadaşlar çıkan kostümlere en son bakacağız buradan. Güzel. Şimdi ilk 10 taneyi açtık şimdi bir tane daha 10 tane daha açalım abi bence güzel kostümler çıkacak gibi ya çıkacak gibi yani devam Ne bu bu ne abi Ayak gibi çantası ne çıkıyor bundan dur bakacağım buna oha çok iyi Oy oğlum var ya hepsi efsanevi falan çıkıyor ya kaylı da altın karat kaylı da yapıştırdık yani hesabı bu arada tak yapıştırdık efsanevi skinlerden bir tanesi devam Oo Kutup okçusu varız. Güzel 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 bu da güzel. Sonsuz kılıççı. Oy oğlum bunlar ne ya lan ne güzel kostümler çıkıyor. Ben de istiyorum bu kutulardan bana da 30 tane 50 tane atın. <laughs> ben de istiyorum. Devam. Dünüzlerin böyle olsa dayanı. Of oğlum chat şu an var ya. Bitti ya bitti chat şu an eriyor. Chat şu an eriyor yani devam. Hemen savaş makinesi. Oy oğlum bu ne? Şu kostümlere bakar mısınız ya? Oğlum devam tak Oy beyler ben iptal oldum bu kostümü bana atarsanız Yani Tray'ın iyi kostümlerinden biri bence bir de Kanlay Tray'ın de çok hoş ama Bu da ayrı bir hoş yani ben zaten hiçbir kostümü kötü diyemedim neredeyse kutuyu açtık 3-5 kötü kostüm çıktı hop ya bu çöp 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 tamam tamam çıktı kötü sonunda Ağzımızı açtık kötü kostüm çıktı Devam Hayalet fiddlestick mi o alan ben bu kostümün split şartıma değişti? O oh, güzel bir şeye benziyor ha. Devam. Aslan dansçı kogma. Bu da kogma oynayanlar için gayet güzel bir skin bu arada. Devam. Son olarak hop tak. Kozmik Lux. Of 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 of. Eridim. Peki 3260'lık bir tane kostüm çıkarmamız yok mu? Yok bu 3260'lık bir kostüm çıkarmamız. Bu arada arkadaşlar sizin için bu videoyu çekiyorum. O kadar RP'yi bulduk ve harcıyoruz aynı zamanda. Siz de bu videoya özel 1000 like atıp aynı zamanda yorumları da yaparsanız sevinirim. Bu videoyu seviniyorsanız ve 1000 like gelirse bunun videonun devamını belki 100k RP'lik bile kapsül açılımı yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden like'larınızı yorumlarınız bizim için önemli diyoruz. Like atın chat YouTube. Devam edelim. Şu kutuya bir bakalım mı? Ne yazıyor? Önceki ay festivali kutlamalarında kostüm kristalleri kazanmak ve ekibini daha havalı hale getirmek için aç. Bakalım. O savaş ustası %70 ihtimalle 3 kristal, %30 ihtimalle 4 kristal, cevher ve kalıcı ihtişamlı kostüm çıkma ihtimali 1.5'e çarpılır. Oğlum bu neymiş? Açıyorum. Hop tak. 4 ay ekibi kostüm kristali, cevher. Oha bu ne oğlum? Ay festivali, ay fişek, meka krallıkları ve savaş ustası sayesinden 4 kostüm kristali. Oha oğlum bu ne? Neler açıyoruz lan? Devam ediyoruz arkadaşlar. Doğru tayyip edeyim kostümü açtım. Bugün sona Savaş Ustası Sinza, Işık Fırtınası Wukong ve Mecha Krallıkları Leona çıktı bence. Yani bir tane şey açıyorsun, dört tane kostüm çıkıyor. Oğlum kaç kostümümüz oldu? Ben anlamadım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kaldı 32 tane. Hop açıyorum. Ölüm elçisi Victor. Güzel. Gladiator Draven. Ben çok severim ama eskilerden. Çok eski kostüm. Özel silah güzel. Bu arada Lotus şiiriyle fena değil ama ucuz bir skin. Oyuncak asker Gangplank oyun içi bence güzel bir kostüm. Devam. Zebani Nasus. Of şu an bizim Nasus mainler kafayı yedi. Evde böyle kafasını bir duvardan diğerine vuruyorlar. Ben biliyorum o çocukları. Bana hep Nasus çek abi yoksa evine geliriz falan diyorlar. Ben biliyorum. O yüzden. Devam. Havalı Gragas. Güzel. Fırtına Forvetakali. Beğenmedim. Çetin Ceviz gelen yok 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 yok. Devam. Şofan Kılıcı Bak bu da güzel kostüm oğlum, Çok iyi kostüm geliyor ya. Arkadaşlar son 22 tane kostüm. Son o çantadan ne çıkacak onu çok merak ediyorum. Bu çantadan acaba ne çıkabilir ya? Çantadan ne çıkabilir? Bir chat yorum alalım. Chat çantadan ne çıkacak oğlum? Ne yazıyor bakalım bir daha. 50 kilo paketi özel bir hediye için aç. Çok şanslıysan ay ilavesi de kazanabilirsin. Her yer gibi nadirlik seviyesinde 9 kostüm çıkma garantisi var. Of. İlave çıkma ihtimali %20'dir. Oğlum 9 kostüm mü çıkacak? Oğlum var ya. Kalıcı kostüm falan da çıkıyor oğlum. O çok iyi. O çok iyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. 10 tane daha, daha buz eşleri Shaiva'da. Bence Shaiva'nın zaten çok skin'i yok. Ama yeni gelen daha iyiydi galiba. Devam. IG Camel bak bu güzel skin. Bu güzel skin yani Camel'ın bence en iyi skin'i diyebilirim. Çok güzel. Devam ediyoruz. Zihin hareketçisi Zed. Bunu da chat kesil sever. Chat'te Zed main illaki vardır. Devam. Hop. Kanlı Evelin. Yani fena değil ama de şartı güzel. Oyun içi de güzel. Devam edelim. Zehirli Doktor Mundo. Uzak benden uzak dursun bu skin. <laughs> bu skin benden uzak dursun sevmiyorum bu skin'i. Bu skin benden uzak durabilir. Hop devam. Barbaros Gangplank güzel. Güzel oyun içi güzel bu skin. Hop. o FPX Trash çıktı. Ben bunu oyunda çok görmedim ya. Niye kimse de yok bu skin acaba? Güzel mi? Ben bilmiyorum. Güzel mi bu skin? Ben bilmiyorum çünkü bu skin'i. Leş mi? Chat leş mi diyor? Oğlum oyun mu diyor? Chat mi, leş mi diyor? Chat biraz geriden geliyor. iyi gibi diyorlar. Güzel güzel. Devam. Tarih öncesi renkton. Eh, bu kötü. Bu buradan kötü çıktı bu onludan. Devam. Kar topu savaşı mazar. Ee, cesur kılıç riven. Güzel. Cesur kılıç riven da güzel. Hop. Devam edelim. Ya bu video özel. Ben de iki kişiye yorumlardan iki kişiye bu video özel. Vermedik mi arkadaşlar? Ee, iki kişiye kapsül ya da kaç kişiye verelim? Dur bakayım. Hatta iki kişi değil arkadaşlar bu videoya özel yorum atan üç kişi arkadaşlar yoruma ne yazacaksınız? Ee, Instagram'dan açıklayacağım videoyu. Yoruma e, katıldım. TR Nikim. Yazacaksınız arkadaşlar bu kadar. Yoruma yazıyorlar, yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda 3 tane de bu kostümden veriyorum. Bence gayet güzelmiş. Bu ee, küreden veriyorum. Bu kürenin skin geçerse de ayarlarız. Yeni kürelerden veririz. 3 tane veriyorum. Instagram'dan açıklayacağım. Siz de Instagram hesabını hemen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Tekrardan söyledim. Ekranı zaten Batu yapacak. E, katıldım. TR 2. üst üste nick. Size de verin benden de hediye olsun deyip devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 10 tane daha açıyoruz hemen. Tak. Bu Zecdereş hayvana çıkmıştı zaten. Devam edelim. Ee, Yeraltı Dehşetine ötülüyoruz. Devam. Ee, Havuz Partisi X. Devam. Güzel. Kozmik Süvariye Karim. Bence Karim'in en iyi skin çıktı şu an. Mükemmel, mükemmel bir skin. Devam. Gecenin Kılıcı Yasuo. Aa, Yasuo mainler şu an delirdiler. Biliyorum arkadaşlar. Belki sizde de çıkacak. Ben size vereceğim. 3 kişiye de bu kostümlerden vereyim dedim. Ee, öyle yapacağız devam ediyorum şeker kız misfortune bence kötü şimşek için kötü abi bir tane gomis diye bir futbolcu vardı hatırlıyor musunuz o da bu aynı o bu adam o yani ondan alıntılamışlar direkt hatta batu ekrana koyar gomis adamın ismi neydi ya o gözlüklü neydi o adamın ismi gözlükçü futbolcu vardı ya onun ismi neydi arkadaşlar gözlükle futbol oynayan e e edgar davids evet edgar davids aynısı arkadaşlar Batu zaten ekrana verir e, ee, gözlüklü. Aynısı Luşu'nun bildiğin skin'i o adam arkadaşlar. Edgar David. Doğru. Ee, Batu da zaten ekrana vermiştir. Aynısını koymuşlar. Devam. Uzay serumunu Twisted Fate. Bu skin'i hiç görmedim. Oyunda da hiç görmedim. Nasıl bilmiyorum. Ama chat büyük ihtimal zaten oyunu yazacaktır bu skin'e. Ben biliyorum. Devam. Hemen hop çektik. Savaş ustası zinzağı çıkartmıştık zaten. Cadı Elis. Of bu skin de güzel. Bu arada arkadaşlar Zinza oynuyorsa ya oynuyorsa Zinza da her kostümü çıktı. Devam edelim. İki tane daha bu kutu da açıyoruz. Hop. Geldi gönül avcısı ve Rus. Hop. Geldi. Uyyy. İddet boynuz. Cosplay'li Veigar. Oğlum bu nedir ya? Veigar'ın güzel bir skin'i geldi. Son olarak da bir cevherimiz daha var arkadaşlar. Üç cevher oldu. Son kutu geliyor. Son kutu geliyor. Son kutu geliyor. Bakalım arkadaşlar ne oluyor? Bu büyük kutuyu açmaya korkuyorum gerçekten. Bastım. Bastım KDA Ari. Bir tane 9 kostüm var. Devam. Oo, bir huzurlu Darius bence güzel. Oo, denizlerin belası dayana. Oğlum 9 kostüm de çıkmaz be. Guardian Sivir. Eh, çöp. Eee Pentakil Kartuş. Yani bence oyun için fena değil ama en iyi kartuş skin diye ama. Galio. Bence oyun için güzel bir skin. E, Frejortlu Ramos. A çata Leblanc. Son olarak arkadaşlar son skinimiz tak bastık. Atom fizikçi yımır çıktı arkadaşlar. Garimetleri de ekledik. 13 13 KRP arkadaşlar çıkardığımız kostümler Bunlar arkadaşlar sizce worth mi değil mi? Yorumlarda bildirebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarda çekiliş var. Sizce worth mi chat? Chat siz de bir söyleyin. Worth mi değil mi? Kostümler. Worth mi değil mi? 13 KRP. Bence gayet güzel de kostümler getirdik. Yani bayağı işlerinde güzel kostümler vardı. Word diyor chatte. Karar olaraktan Word çıktı. Bence de güzeldi arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelmesi istiyorsanız like butonunu da çökertin. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Instagram'dan açıklayacağım dediğim gibi. da takip etmeyi unutmayın. Açıklayacağım kişilere oyundan da ekleyeceğim ama Instagram'dan açıklayacağım. En önemlisi takip etmeyi unutmayın. Instagram'da açıklamada linki var. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerden e, bildirimlerden tümünü açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz kendinize. E, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerden tümünü de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz kendinize iyi bakın. Bay bay.